Merhaba, ben Cihan, 25 yaşındayım, biyomühendisim ve özel bir firmada çalışıyorum. Otomobil merakım çok öncesine dayanıyor. İlk hatırladığım anılarımdan biri, fuara gidiyorduk babamla 3 yaşındayken ve ben arabaların arasında dolaşıyordum. O zaman şu anda piyasada gördüğümüz araçların konsept araçları o zamanlar oradaydı. Ve şu anda da izlediğimde videolarını, bugün yollarda gördüğümüz hatta geçmiş kasaların bile konsept otomobillerinin orada olduğunu gördüm. 18 yaşında ehliyetimi almadan önce tabii ki araba kullanmaya başlamıştım. 7 yaşında ilk arabamı kullandım, kendi oturup kullandım. Bir dizel, 1.9 dizel Kango'ydu araç. Hayatımda daha önce hiç manuel vites araba kullanmamıştım 7 yaşında olduğum için. Bir gün, o zamanlar motosiklet kullanıyordum bu arada. 7 yaşından beri motosiklet kullanıyorum. O zamanlarda ufak bir motorum vardı benim. Onu böyle ücra köşelere babamla beraber taşırdık ve ben orada kullanırdım o motoru. Bir gün böyle köy yollarındayken babam dedi ki kullanmak ister misin arabayı dedi. Çok, tabii ki dedim, çok isterim kullanmak. İşte o zaman ilk oturdum koltuğa tek başıma. Daha öncesinde kucağında oturuyordum zaten babamın. İlk manuel vitesi babam kullanabileceğimi düşünmemişti ama ben daha öncesinde hepimizin de benim yaşımda olan insanların da oynadığı gibi çok fazla oyun oynuyordum, araba oyunlarını. Ve oturduğum an arabayı kaldırdım ve götürdüm. 1, 2, 3 derken babam hani yavaş git ne yapıyorsun falan dedi. O günden itibaren ben zaten zehri almış oldum aslında biraz da. Daha sonrasında 16 yaşında aslında ilk böyle sağlam otomobil kullanmaya başladım. Oturduğum yerde, kapalı bir alanda, özel mülkiyette 18 yaşıma kadar o şekilde araba kullandım. Tabii o zamanlar motosiklet kullanıyordum sürekli. Ben aslında motosiklet meraklısıydım o zamanlar. Çok otomobillere çok meraklı değildim. 18 yaşında, hatta biraz daha sonrasında, çünkü direttim bayağı bir ehliyet ben almayacağım, araba kullanmayacağım diye. Motosiklet kullanacağım ben diye diretmiştim. Ehliyetimi aldıktan sonra Bu arabayı gördüğünüzü aldım ama araba alma hikayem şu şekildeydi. Ben bir motosiklet kazası geçirdim. 2013 yılında üniversiteye geçtiğimde. O zaman benim için motor defteri kapanmıştı ailem için de aynı şekilde. Kapandığından dolayı hani kendine bir araba beğen ve onunla devam edelim tarzında bir karar verme oldu bizde. Ben de tabii yatıyorum o sıra. Pert haldeyim. Dedim ki ben dedim kırmızı hastalığım var bu arada. <laughs> Anlamadıysanız hala. Bütün araçların kırmızılarını beğeniyorum. Ferrari hastasıyım. Büyük bir Ferrari fanıyım Formula 1'de de. O zamanlar demiştim ki Scirocco'yu çok beğeniyordum. Ta o zamanlar beri çocukluğumdan beri gördüğüm bir araçta. Ta ki konseptini de görmüş bir insanım öncesinde. Ben dedim kırmızı Scirocco R istiyorum dedim. Tamam dedi babam. Yalnız R kelimesini anlayamadığından dolayı o sadece kırmızı Scirocco'yu anlamış. Ve bana kırmızı Scirocco aldı. Tabii arabada yani ilk gördüğümde çok sevinmiştim. O zamanlar çok arabayla alakalı böyle çok bilgim olmadığı için hani kırmızı ve bir araba ve hızlı gidiyor benim için de. Ama tabii işte farları halojendi. Cam tabanı yoktu. Ondan sonra 17 inç ufak jantları vardı. Aslında kendi halinde bomboş bir arabaydı. Sonrasında bu modifiye merakına başladım bunlarla beraber. Ve aslında <laughs> çığırından çıktı diyebilirim şu anda bu modifiye işleri. Şu anda gördüğünüz noktaya geldi. Hafta sonları gece geç saatlerde ya da çok erken saatlerde Şile tarafından işte insanların çok olmadığı yollarda performanslı sürüşler yapıyorum. Dünyanın çoğu pistinde bulunmuşumdur. Öyle söyleyeyim. Amerika'da gittim daha önce pistlere. Amerika'da yaşadım bu arada 3 sene. Amerika'da piste gittim. Silverstone'a gittim, Nürburgring'e gittim, Spa'ya gittim, Imola'ya gittim, Grassenhars'a gittim. Ondan sonra Ukrayna'da piste gittim. Şeklinde böyle bir 3 kere Avrupa turu yaptım bu araçla. Zaten kilometresinin uzun büyük miktarını da orada yaptım. Araba 80 bin kilometrede. Ben tabii 3 sene Amerika'da yaşadığım için daha öncesinde kullanma fırsatım olmamıştı. Ne yazık ki. Tabii bu pistlerde kullandıktan sonra bir de performanslı kullandıktan sonra aslında arabanın eksiklerini anlıyorsunuz. Ve bu eksiklerini tamamlayabilmek için parçalar aldım, koydum. Şu anda keyifli bir halde bence. Gerçekten insanların denemesini çok istiyorum. Onun için de zaten Steerr'e kaydoldum. İnsanların birazcık bu kültürü hem de aslında bir arabanın neler yapabildiğini görmesini istedim.
2013 model Volkswagen Scirocco 1.4 TSI 160 beygir olarak hayatına başlamış. İspanya'da üretilmiş bu araç. Kırmızı, mavi, yeşil, böyle garip cırtlak renkleri. Bunlar İspanya'da üretiliyormuş. Seat'ın fabrikasının hemen yanında. 7 ileri kuru kavrama DSG'si vardı. Çok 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 uzun süre boyunca çok memnun olarak performansından kullandım. Zaten hep servis bakımlı olduğu için hiç performansından eksilme falan olmadı. Ve beni çok mutlu ediyordu o zamana kadar. Hiç daha önce yazılım yaptırmadım arabaya. Ve geçen sene direkt swap yaptım. 2 litre MK5 GTI swap'ı yapıldı arabaya. Yalnız şu anda içinde hiçbir malzeme olmadığı için yazılımsız standart haliyle kullanıyorum. 200 beygir, 197 beygir aracım. Tekerde 197 beygir veriyor. APR'nin düşük AFR yazılımı var. Korunsun diye. Çünkü aldığım donör araç 216.000 kilometredeydi aldığımda. Şu anda üzerinde herhalde bir 30.000 kilometre yapmışımdır. Yani oldukça yüksek kilometrede bir motor. Şanzıman TT'den çıkma. 2007 model TT olması lazım. Bunlarla beraber kombinasyon yapılınca aslında bayağı keyifli bir makine oldu. Bayağı, bayağı torklu. O kadar şeyli olmasa bile ataleti çok yüksek. Özellikle yüksek hızlarda gerçekten çok yüksek hızlanıyor. Zamanından beri aslında dışına çok para harcamak istiyordum. İşte araba dikit falan yapıyorlar bunlara. Ama başka şeylere önem verdiğim için bu tür dışarıdaki görsel modifikasyonları yapamadım. Sadece bir arlet takabildim, bir de lip takabildim. Onun haricindeki bütün birikimimi arabanın yol tutuşuna harcadım bakarsanız aslında. 1.4 halindeyken aslında bunlara başladım. Şu anda arabada 6 piston 350 mm Porsche'nin frenleri var. Oldukça iyi duruyor. Çelik fren hortumları vardı. Ondan da memnun kalmayıp karbon örmeli BC Racing'in hortumları geldi. Zaten EBC'nin fren disklerini ve balatalarını kullanıyorum, Yellow Stuff. O yüzden inanılmaz iyi duruyor. Semi-slickler var lastik olarak. 18 inç lastikleri şu anda. Onun dışında kafadan kaymasını engellemek için kilit aldım. Kilit taktırmıştım. Çok fark ettiğini söyleyemem. Çünkü XDS ile beraber çalışıyor. Bu arabalarda elektronik kilitli diferansiyel var. Fren yardımıyla güç aktarımı yapıyor. Aslında frenler de güçlendiği için, aynı zamanda kilit geldiği için gerçekten keyifliydi. Hiç kafadan kaymıyordu.
Onun dışında iyi yol tutsun diye tabii kule gergileri var. Önde, arkada, işte alttan gergiler var, orta gergi, X-Brace, her türlü yol tutması için gereken parça mevcut üzerinde. Amerika'dayken Willow Springs'e gittim. Orada bir yarış pisti. Bilenler vardır kesin. Oraya gittiğimde MK5 GTI Cup vardı. Şans eseri. Oradaki Cup yarışlarından çıktıktan sonra bir adamın yanına gittim ve aracını merak ettiğimi söyledim. O zamanlar daha swap yapmamıştım arabaya. İnceledim oradaki arabayı, işte içine oturdum. Koltukları oradan zaten, oradan sonra aldım. Sparco koltuklar var. Sparco R100 koltuklar var. Kırmızı siyah böyle, arabayla biraz kontrastlı olsun diye. Çok hoşuma gitti onun verdiği vibe, yani hissiyat. İşte yarış koltuğu, yarış direksiyonu, içerideki tıngır tıngır o için boş olması, cage. Çok hoşuma gittiği için bunu yapmak istedim. Adam da zaten <laughs> bazı parçaları satacağını söyledi. Ve MK5 GTI ile Scirocco aynı platformu paylaşıyor ve birebir parçaları aynı. Ve ondan Amerika'da Willow Springs'te 4 tane coilover aldım. KW'nun Variant 3 EEC 32 MagnaRide modeli. Önceden ayarlanabiliyor sertliği, yumuşaklığı. Viraj içi ayarlamaları falan var. Bayağı profesyonel. Onu 4 kez gidip geldiğimde taşıdım bavulumda. Her bir coil'i bir bavulda 4 kere gidip geldiğimde taşıdım. Onun dışında viraj demirlerini oradan aldım. Ayarlanabilir onlar da. Onları da ikiye böldürdüm. Bavuluma koydum. Burada kaynattırdım tekrardan. Bu şekilde parça topladım. Uzun sene boyunca aslında. Hep aldığımdan beri sürekli parça topluyordum. Yol tutuşunda şöyle bir olay var. Büyük frenler olduğu için arkada normal fren var bu arada. Bu arabanın brake bias dediğimiz fren önceliği aslında. Öne yatkın. Bütün otomobillerde de öyle. 77'ye 23'tü bunun stok halinin bias'ı. 77, %77 ön fren, %23 arka fren çalışıyordu. Önüne büyük frenler gelince onu doldurabilsin diye Porsche'nin master cylinder'ı, yani fren merkezi takıldı. Bu da ayarlanabiliyor bir yere kadar. Birkaç notch ayarlanabiliyor. O da şu an 88'e 12 şeklinde ayarlı. Sol ayak freni kullanıyorum gittiğim zaman, sürüş yaptığımda. Sol ayak freniyle beraber kafasını biraz daha içeri sokmayı sağlıyor bu bana. Arkanın bias'ının azalması hafif sol ayak freniyle arkasının hemen gelmesini ve daha iyi viraj dönmesini sağlıyor. Onun dışında şu an için motorda güçlendirme yok. Ama bu önümüzdeki senelerde artık yavaş yavaş olacak gibi gözüküyor. Zaten benle beraber araç artık bundan sonra bir ailenin parçası gibi oldu. Zaten satsan da bir şey etmiyor. Yenisini alsan da artık daha şey olamaz.
Günlük aracım farklı zaten. Bunu da böyle hafta sonları işte bu tür böyle güzel orman yollarında kullanmak için kullanıyorum şu anda. Gerçekten çok keyifli. Bu arada FGH de burkulma direncidir. Burkulma direnci de arabanın tek tekerleğinden arabayı 1 metreye yakın havaya kaldırırsınız. Ve aracın iki tekerleğinin ne kadar burkulduğunu lazerle ölçüler. Öyle bir ölçü yöntemi var. Şu anda 0.083'te bu araç. İlk yapıldığında 0.098'di. Bunlar anlamsız geliyor olabilir ama stok haliyle bu aracın tamamen stok olduğunu düşünün. Aynı FGH'ye sahip Megane RS'ler. Arka camları çok az çünkü bunların. Çok küçük camları var arkada. O yüzden burkulma dirençleri inanılmaz yüksek. Bu araçları kap yaptılar. Grup 4'te. Herkesi falan içinden geçtiği için çıkardılar sonra. O kadar iyi aslında. O kadar rigid bir şasisi var. MK5 GTI ile aynı şaseyi kullanıyorlar zaten. Ön taraftaki kuleleri falan. Bu kadar sertliğin üstüne ki zaten kullanıcıların da ortak şikayeti odur. Çok sert bir araç. Bu kadar arkası bağımsız, bu kadar sert olmasına rağmen arkada bağımsız süspansiyon var ki gerçekten çok iyi. Bugünlerde bulmak çok zor bunu MQB platformunda. Aslında yol tutmaya inanılmaz istekli bir araç. Ama yanlış setuplarla beraber çok fazla önden kayıyor. Kötü lastik koyuyorlar. Kötü kullanıyorlar. Yani kötü kullanıyor derken limitlerinin dışında kullanmaya çalışıyorlar aslında doğrusu. Limitlerinin dışına çıkılınca da aslında çok kaza yapılan bir araba. Aslında affı yok bu konuda. Çünkü bir kere koptuğu zaman o kadar rigid ki toplayamıyorsunuz bir daha. Şu anda daha da rigid. Yani normalde halinden aşağıda sayamayacağım kadar fazla gergi var. İnanılmaz rigid şu anda. Bildiğimiz go-kart gibi. Bir mini'ye yakın. Mini de kullandım daha önce. Mini de çok güzel. Ona yakın yapmaya çalıştım zaten. Şu andaki haliyle gerçekten çok severek kullanıyorum. Hatta başka arabaları kullandığımda bunu hemen kullanmak istiyorum. Hafta sonu gelsin diye iple çekiyorum hafta sonunu. Tabii aracı tek başına sürmek inanılmaz keyifli ki senelerce de bunu yaptım. Çok yakın arkadaşım Cenk'le beraber bir gün Steerr'ı keşfettik. İlk kaydolan bendim Steerr'a. Kaydolduktan sonra uygulamaya birazcık göz attım. İnanılmaz derecede güzel bir uygulama olduğunu gördüm. Tam olarak benim istediğim şeydi aslında.
İnsanlarla birlikte buluşmak, tabii güvenilir ve düzgün bir çatı altında olması çok önemliydi. Baktık zaten Anda abi yapıyormuş. Anda abi yapıyorsa çok kalitelidir dedik. Ve girdim ben de. Sonrasında zaten Anda abiyle de tanıştık. Buluşmalar oluyor. Buluşmalara katılıyoruz. Sürüşlere çıkıyoruz. Ben insanları yanıma alıyorum. Birazcık arabayı tanıtıyorum onlara. Aslında şu andaki piyasada kötü olan imajını biraz da düzeltmeye çalışıyorum kendimce. Çok aslında yetenekli bir araç olduğunu insanlara göstermeye çalışıyorum ki şu ana kadar da kötü bir yorumla karşılaşmadım. Herkes inanılmaz derecede beğendiğini söylüyor. Ben de çok mutlu oluyorum onlar böyle mutlu oldukça. Tabii bu tür araçların sokaklarda olması aslında ilk planda olan şey değil. Bu araç pist için hazırlanmış bir araç. Zaten onun için çok sert ve iyi süspansiyonları var. Ve bunu sokaklarda test etmeye çalışmak da aslında biraz tehlikeli oluyor. Kendim açımdan asla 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 sokaklarda gazlamıyorum. Kimsenin olmadığı gece geç saat ya da sabah çok erken saatlerde kendimle baş başa kalabilmek için boş yollara gidiyorum. Kimseye zararım olmuyor açıkçası. Onun dışında ne zaman pist günü olsa pist gününe katılıyorum. Pistte deniyorum aracımı. Aslında insanları da biraz buna teşvik etmek lazım. Bu otomobil kültürünü biraz daha yaymak lazım. Aslında Steerr'ı da bunun için bir elçi olarak kullanmak gerçekten çok mantıklı bence. Çünkü doğru ve düzgün insanların olduğu bir yer. Ve bu böyle kalmaya da devam edecek bundan sonra da. Onun için benim tavsiyem size mümkün olan en kısa sürede kaydolun. Birazcık inceleyin oradaki araçları. Çok başka araçlar var. Mesela bir araç almayı planlıyorsunuz ikinci elde. Yıllardır onu kullanan birinden alacağınız son derece dürüst tavsiyeler. İçinde oturup onunla beraber sürüşe çıkmalar yan koltuğunda. Gerekirse bazı insanlar araçlarını kullanmasına izin veriyor insanların. O aracı test ederek yanında kullanıcısıyla beraber inanılmaz derecede bir öngörüsüne sahip olmuş oluyorsunuz aracın. Bu şekilde hem ikinci el araç alırken hem de merak ettiğiniz bir araç varsa. Mesela ben Z4'e hiç binmemiştim daha önce. Z4'ü çok merak ediyordum. Özellikle 3 litre sıralı altı motoruyla beraber. Anda abiyle işte çıktık sürüşe. Gerçekten çok keyifliydi. Yani gerçekten istetti bana da Z4 bir tane. Gerçek BMW'nin nasıl bir hissiyat olduğunu orada anladım. Ben de kendim BMW kullanıcısıyım bu arada. Günlük olarak. Ama gerçek BMW'nin Z4 ve benzeri araçlar olduğunu orada anlamıştım. Gerçekten çok etkiledi beni. Kullandım da aynı zamanda.
En kısa sürede insanları bekliyoruz toplumumuza. Toplumumuz diyoruz. Çünkü gerçekten iyi insanların, bizim gibi insanların olduğu bir platform. Böyle de kalacağını hem biliyorum hem de umuyorum aynı şekilde. Herkese çok teşekkür ediyorum.